Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Şimdi öncelikle konuya girmeden e, telefonla çektiğimi belirtmek istiyorum. Çünkü ben bu açıyı daha çok beğeniyorum nedense. Yani bir de e, aramızda kalsın zaman kaybı. Ya kamerayı kuracaksın oraya, tripod ayarlayacaksın, açı ayarlayacaksın. Açıda güzel bir görüntü ayarlayacaksın. üç dört tane böyle e, ışık ayarlı, e, süslü ışıklar ayarlayacaksın. Bir sürü şey, yani zaman kaybı. Ben hiç e, uğraşmak istemiyorum. Sadece bilgime odaklanmanızı istiyorum bir süreye kadar. Belki ilerleyen aylarda kanal büyüdüğü zaman deriz artık biz böyle YouTube'cuyuz. YouTube işinde iş yapıyoruz. Ona göre belki kendimize zaman ayırabiliriz. Ama şu an gerçekten işten vakit ayırarak size bunu çekiyorum. Kusuruma bakmayın yani açı için. Hemen e, videonun başında anlaşıldığı gibi grafik tasarımcıların maaşı nedir? Hani en düşük grafik tasarımcı ne alır? En yüksek grafik tasarımcı ne alır? Şimdi ben buna böyle filozof gibi cevap vermeden önce, yani sabit kağıtta yazılan bilgileri okumadan önce, e, çünkü kulaktan duyma bazı bilgiler var. İşte şu kadar alır, bu kadar alır. Ne bileyim, iş ilanlarına girersiniz. Orada hani yazar ya, şu meslek şu kadar para alır, bu meslek bu kadar para alır. Yani bunlar hep ezbere şeyler. Hani bunlara e, göre hareket etmemenizi tavsiye ediyorum. Neden derseniz, çünkü grafik tasarımcı sadece ajansta çalışarak para kazanmaz. Grafik tasarımcı sadece e, bir yere bağlı olarak çalışmaz. E çünkü grafik tasarımcının diğer mesleklerden ayıran en büyük özelliklerinden biri freelancer çalışma olanağı. Çünkü siz freelancer çalıştığınız zaman ister istemez e, bu buradan ekstra gelir elde edebilirsiniz. Hatta bu ekstra geliri geçtim. Sadece işiniz bu bile olsa bu işten güzel paralar kazanabilirsiniz ki bununla ilgili de bir video çekmiştim. Freelancer nasıl para kazanılır? Hemen şu açıklama kısmında hangi tarafta olduğunu bilmiyorum. Oradan video çektim, izleyebilirsiniz. Hemen lafı uzatmadan anlatmak istiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. E, Grafik tasarımcılar iyi para kazanır mı? Biz bu işten para kazanır mıyız? Ekmek e, çıkartabilir miyiz? Evimizi geçindirebilir miyiz? Tarzı çok soru aldığım için bunların cevabını vermek istiyorum. Evet. Eğer gerçekten bir grafik tasarımcısıysan sen bu işten iyi para kazanabilirsin. Ve dediğim gibi iyi para kazandığın için otomatikman evini de aileni de geçindirebilirsin. Peki e, hangi aşamadan sonra? Şimdi şöyle bir durum var. E, bu çok değişik bir soru diye ben hep böyle ayrıntı vermek zorundayım. Çünkü ezbere konuşmak istemiyorum. Ben gerçekleri sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi adam e, grafik tasarımcıyım diyor kendine. Diyor ki ben grafik tasarımcısıyım, tamam. Ama diyor para kazanmıyorum. Peki sen kendine nasıl grafik tasarımcısın diyorsun? İşte cevap veriyor. Bir, iki ay kursa gitmiş. Evet. İki ay eğitim almış böyle biraz Photoshop, Photoshop, tamam. E ben grafik tasarımcıyım. İşte olmuyorsun. Ya sen öğrendiğin bilgiyle sen bu hani grafik tasarımcı iyi kazanıyor dedi ya, bu iyi lafını O oradan gelince direkt olmuyor. Veyahut da sen üniversite okuyorsun, mezun oldun. Ama okurken hiç kendini geliştirmedin, hiç bu alana girmedin. Otomatikman yine sen grafik tasarımcısı olabilirsin ama grafik tasarımcıyız diye kazanılan parayı ne yazık ki kazanamazsın. Neden? Çünkü parayı kim verir size sevgili dostlar? Müşteri verir. Veyahut da patron, ikisi hemen hemen aynı şey. Peki bu patron veya müşteri parayı kime verir? Yani ben grafik tasarımcısıyım diyen birine mi verir? Instagram'da biosuna art direktör yazan birine mi verir? Yoksa portfolyosunu inceler, bu alanda gerçekten başarılı, bu alanda gerçekten iyi işler yapmış bir insana mı iş verir? Bu konuda soruyu cevabını kendiniz verebilirsiniz. Siz patron olun veyahut da müşteri. Size bir tasarım lazım, bir logo lazım. Kime yaptırırsınız? Ben bu işi kralını yaparım diyen, ağzıyla konuşan birine mi, yoksa gerçekten portfolyosunda böyle çok iyi iş olan bir insana mı? Ben cevap veririm. Herkes de vereceği cevap tabii ki de çok iyi kendini geliştirmiş bir insana verirsiniz. İşte işin tuhaf kısmı da burada. Ben hep insanlara söylüyorum. Bakın diyorum. Kursa mı gidiyorsun? Veyahut da bu işin okulunu mu okuyorsun? Veyahut da sen bu işin piyasasından mı yetişiyorsun? Senin bu işe harcadığın zaman, okul dört yıl, kurs üç dört ay, piyasa kaç yıl olursa olsun, senin bu yılların sana bir küçük de olsa bir tecrübe katar. Ama bilgi katmaz. Bilgi ayrı bir şey, tecrübe ayrı bir şey. Bu ikisine de geleceğim. Eğer video uzam, uzam, uzatmasını istersen bu ikisine değineceğim. Hep sen bilgi öğreniyorsun değil mi? Nasıl? Photoshop öğreniyorsun tamam. Illustrator öğreniyorsun tamam. Ama sevgili dostum, sen bu ikisini öğrendiğin zaman hemen tasarımcı olmuyorsun. Çünkü otomatikman adam sana geliyor, diyor ki bana bir logo tasarımı yap. E sen böyle diyorsun tamam yaparım. Photoshop'u çok iyi biliyorum. Photoshop'u veyahut da Illustrator'ı bir açıyorsun. Logo yapacağım da nasıl bir tasarım yapacağım? Öyle kalıyorsun. Araçları kullanmasını biliyorsun. Menüleri kullanmasını biliyorsun. Ama iş fikre gelince böyle donup kalıyorsun. Onda da dediğim gibi programları öğrenmeniz güzel bir şey ama hayatınızı sadece program öğrenmeye adamayın. Bu yaptığınız en büyük yanlışlardan biri. Açın Google'dan logo tasarım nasıl yapılır? İyice öğrenin, iyice onunla ilgili kitaplar alın, onunla ilgili makale okuyun. Açın afiş tasarım nasıl yapılır? Onunla ilgili makale okuyun, onunla ilgili bilgi öğrenin. Açın böyle ne bileyim kurumsal kimlik nedir? Nasıl yapılır? Kimlere yapılır? Yani bunları iyice öğrenin. Bu öğrendikleriniz size fikir katacak, teknik bilgi katacak. Bu teknik bilgilerle de ilham aldığınız tasarım sitelerinden öğrendiğiniz, gördüğünüz tasarımları da böyle onlar, onlara benzer ilk başta yaparak kendinizi geliştirip daha sonra hayal gücünüzle katarak kendinize ait tasarımlar üretebilirsiniz. Sonra bu yaptığınız tasarımlarla otomatikman piyasaya açılıp iyi paralar kazanabilirsiniz. Ya bu işin sırrı bu. Mesela E, bazılarının web sitelerini görüyorum. Orada sadece e, program bilgisini yüzde kaç öğrendiği yazıyor. Ha, Photoshop yüzde doksan, Illustrator yüzde seksen. E, çalışmalara bakıyorum sıfır. İş yok. Yani şimdi hiçbir müşteri iş vermez. Burada e, biraz videonun başlığının dışına mı çıkıyorum bilmiyorum ama ben size burada olan bir gerçeği anlatıyorum. Ya bu iş gerçek. Piyasa bu. Hani sizlere ne öğretiyorlar bilmiyorum ama gerçekten bu gerçek. Hemen maaş standartına girelim. Lafı uzatmadan. Birincisi, grafik tasarımcı olarak bu işte biraz piştin diyelim. Standart bir reklam ajansına girersen üç bin beş yüz dört bin arası işe girersin. Tabi bazıları daha kötü verebiliyor, bazıları daha yüksek verebiliyor ama istisna olarak bu işte biraz bilgin varsa, hani hemen hemen müşteriyle anlaşıp iş yapabiliyorsan ve yeniysen ama iş yapabiliyorsan, bilgin varsa, iş çıkartabiliyorsan üç bin beş yüzden e, iş yapar. Ve bu işte çok iyi, çok tecrübeli bir insansan otomatik bu maaş altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki gider. Yani bunun sonu ne? yirmi bin T L otomatikman. Benim e, kendi gördüğüm dostlarımın aldığı maaşların da birazını söylüyorum sizlere. E, o yüzden zaten yirmi binin üstünde kimse maaş vermez otomatikman. Niye? Artık proje başı anlaşırsın. Çünkü her ay yirmi bin T L, yirmi bin T L olmaz. Proje başı çalışırsın. Adam sana der ki işte biz bir e, sinema filmi yapacağız veyahut da biz bir animasyon filmi veyahut da biz bir reklam filmi yapacağız. Senin görevin bu, bizden ne kadar istiyorsan. Hani böyle müteahhit hesabı. Yine freelancer mantıkla sadece proje başı. O zaman iyi paralar kazanırsın. İşte o zaman o level freelancer'ın da ofisinde üst level. Hani büyük işler yapma. Bir freelancer var, freelancer var. Sen şimdi evde beş yüz T L logo yapan da var, elli T L logo yapan da var. Ki elli T L logo da olmaz. O da burada bir küçük e, kamu spotu olarak verelim. Artı e, bir de bunun büyük paralar kazananlar var. Benim tanıdığım birçok yönetmen var. Adam sinema filmi başına para alıyor. Yapımcı diyor ki biz şöyle bir sinema filmi çekeceğiz. Sen yönetmensin. E, ne kadar alıyorsun? İşte ne bileyim, izleyenlerin gelirinden ne bileyim yüzde beş, yüzde on. Yani onun dışında ekstra şöyle para. Yani bu artık kendi böyle bilginiz, tecrübeniz, bayağı ünlü bir insan olduğunuz mu bu level'a, bu üst level'a, bu rütbeye ulaşabiliyorsunuz. Ama standart olarak e, bu oran e, yüzde beş olduğu için hani her tasarımcının da olmuyor. Çünkü alan ve imkan kısıtlı. Herkes yönetmen olamaz. Herkes senarist olamaz. Yani olsa da herkese o proje yetmez. O yüzden standartlardan baktığımız zaman üç bin beş yüz ila on bin T L arası Türkiye'de iş yapabilirsin. Ama bakın, grafik tasarım kendi içerisinde alanlara ayrılıyor. Şimdi sen grafik tasarımın içinde çok iyi böyle ne bileyim Ee, grafik tasarımın içinden animasyon da yapabiliyorsun. Şimdi grafik tasarım, animasyon hemen hemen e, benzer özellikler taşıyor. E, çok iyi animasyon yapıyorsun, çok iyi modelleme alıyorsun. E, bu sefer sinema filmi, çizgi film, animasyon filmi işi yapanlarda da biraz daha böyle on beş bin T L'ye kadar iş e, alabiliyorsun. Oyun stüdyoları var böyle oyun tasarlayan, oyun düzenleyen. Orada karakter tasarımcılar, illüstrasyoncular, ne bileyim böyle teknik çizimciler, onlar da yine on bin T L civarı maaş alıyorlar. Ama bu işi yeni biliyorsunuz, hani öğrendiniz, bir iki yıldır tecrübeniz var veya okuldan yeni mezunsunuz. Bu işe kendinize hakimsiniz. İlk etapta küçük şehirlerde üç bin beş yüz, büyük şehirlerde dört bin beş yüz gibi fiyatlara çalışabiliyorsunuz. Tabi bazı reklam ajansları bu konuda şey yapabilir, böyle sıkıntı yaratabilir ama size tavsiyem kendinizi ezdirmeden güzel yerlerde çalışın. Bir de ben not düşmek istiyorum. Dediğim gibi her mesleğin fiyatı kendi içinde değişebiliyor. Böyle ki Google'dan araştırıp tasarımcı maaşı ne kadardır? Pat beş bin T L. Hemen yazan yazıya kanıp beş bin T L'den fazla almıyor veyahut da az alıyor düşüncesine kapılmayın. Grafik tasarım çok güzel bir meslektir. Ama bu işten para kazanmanız için videonun başında da anlattığım gibi işi gerçekten iyi bilmeniz lazım. Ve kendinizi iyi geliştirin. Kendinizi geliştirdikçe de müşteri edinin. Müşteri edindikçe de iş yapın. İşlerinizi zamanınızda teslim edin. Bir güven kazanın. Yani kendi borunuzu öttürün piyasada, tamam mı? İş yapın ki müşteri gelsin. Olay bu kadar basit. Yani bir nevi Survivor gibi. Hani seni atmışlar piyasaya. Artık böyle kimlerle mücadele ettiğin çok değişik bir ortam. Kendi başınasın. Tamam, anladın mı? Yani her tasarımcı aynı ilk maaşı almaz, bunu unutma. O tasarımcı on bin T L alıyor diye sen al, al, alacaksın diye bir kaydı yok. Çünkü o parayı müşteri veriyor. Bunu unutma. Kendinizi gerçekten geliştirin ki zaten e, bu kanalda da ona benzer birçok video olacak. Videoyu beğendiyseniz abone olup e, yorum yapıp destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Video hiç kırpmadan direkt kes, e, paylaşıyorum. Ne güzel ya, direkt pat konuş paylaş. Hiç kurguya zaman bile olmuyor. Ha, düşünün, kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere.